Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Bugün sizlerle birlikte günlük vlogla karşınızdayım. Son bir şöyle ışığın önünde bakın baba. Kombin bu şekilde. Aynadan da bak. Genciz çıtırız, güzeliz hesabı. Dediğim gibi şimdi ilk önce İnanç gelecek. Bir arabayı yıkarız. Arabayı yıkadıktan sonra da İstanbul seyahatimiz başlar. Ben şu an Gebze'deyim bu arada, bilmeyenler var. Gebze'den İstanbul yarım saat 5 dakika. Neresine gideceğine bağlı olarak değişir. Dediğim gibi bir arabayı yıkayalım. Ondan sonra İstanbul yolculuğumuz başlasın. Can'la buluşalım. Can'la buluştan sonra da sürpriz konu. Sürpriz konuğumuz eğer sen de merak ediyorsan videoyu sonuna kadar izle. Ama bak sardırmak yok, delikanlı gibi. Adamın asabını bozma. Ben size o kadar sordum. Vlog atsam izler misiniz diye. Evet dediniz. İzlemek zorundasınız, ben anlamam. Neyse çıktım. Ben kaçtım şimdi, birkaç bir şeyler yiyeyim. Onu da göstermeyeyim de canınız çeker yani, ayıptır günahtır. Hadi hop. Selamünaleyküm. Şimdi İnanç kardeşim geldi. İnanç kardeşim selam et.
Selamünaleyküm.
Çok iyisin yavrum, mükemmel bir selamdı. Ben hala buraya bakıyorum, alışamadım. Şimdi arabayı yıkamaya gidiyoruz.
Ben de oraya bak.
Bir güzel arabamızın içini dışını yıkayacağız. İçini değil de belki sadece dışını yıkarım, bilmiyorum. Hava çok sıcak. Yeni malzemeler aldım. Oğlum var ya, bir bez almışım. Aklınız hayaliniz durur. Bez arabayı kendisi yıkıyor. Ben bir şey yapmayacağım. Wow. Birazdan bezi bırakacağım, kendisi yıkayacak. 250 lira para verdim bir tane beze. Niye verdim diye sormayın. Enayi değilim. Şimdi biraz arabayı yıkayalım. Silelim bir güzel. Bıcı bıcı yaptıralım. Bayağı üstümüze çıkıyor amına. Sağ. Ondan sonra İstanbul'a doğru yola çıkarız işte. Yine çekerim zaten. Hadi Allah'a emanetsiniz. Seviyorum sizleri. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Çüş.
Herhalde. Dur benim kankam nerede amına koyayım?
Senin kankan kim? Oğlum biz şimdi bir yere geldik de. Dayımın oğlu. Arabamız da bu arada.
Ananı avradını, şu karizmaya bakın.
Şimdi bir yere geldik. Ama burayı kullanmayı bilmiyoruz. Kullanmayı çözelim şimdi, halledeceğiz.
Tamam sonra beyazlıyor ya.
Kendine gelsen biraz daha
Sağdan çık, sağdan. Evet, 400 lira gazımızı aldık. Şu anda depomuz ne durumda İnanç Bey?
Hepsi dolu.
Şu anda depomuz full. Bakalım Maltepe'ye gideceğiz. Oğlum bu niye netlemiyor ama? Maltepe'den sonra bir Tuzla yaparız. Bakayım ne kadar gaz yiyeceğiz. Sence ne kadar yeriz?
Bence buradan 3 diş gider.
3 diş kalır diyorsun.
Aynen.
2 diş kalır diyorsun.
Aynen 2 diş kalır diyorum.
Yani aldığımız yere geri döneriz. 400 liralık gaz yeriz diyor.
Aynen.
Oğlum biz şimdi geldik. Piyasadayız da. İno. Hadi bura piyasa. Bura nere amına koyayım?
Orası gece saattir kanka.
Yok oğlum manyak mısın? Baksana.
Boyner var ama bizim Gebze'de boyner mi var? Şu arabaya bir park yeri bulmamız gerekiyor. Park yeri bulduktan sonra açarım tekrar. Can da gelmiş amına koyayım. Yarım saattir bizi bekliyor.
24 yıldır bekleyen adam.
Kanka şuraya bıraksan ne olur? Olmaz.
Olmaz mı orası?
Şimdi arabayı geldiğimizde de bulmak istiyorum, anladın mı?
Bu konum atarız, konum atarız.
120 dakika. Hayır. Lan konum atarsın eyvallah.
Hı.
Ya arabayı çekerlerse?
Çekerlerse konumdan bize atarlar.
<laughs> Polisler bize konum atar amına koyayım. Buraya çeksek ne olur ki ne dayı? Sen geri dönsene, benim dediğim yere gir. Ananı sikeyim oğlum.
Ver ya be. Ha? Ha? Aha.
Nasıl İstanbul? Bizim Gebze'nin yolları daha iyi amına koyayım. Sen u at kanka. Abi selamünaleyküm. Abi biz buraya arabayı park etsek çekerler mi? Paralı mı? Ne kadar? Bilmiyor musun? Çekmezler ama değil mi? Tamam abi eyvallah, sağ olasın. İnanç kardeşim sana bugün 5 tane aşık olmaya yardım ettim.
Ananı avradı.
<laughs> Daha demin kamera kapalıyken konuşuyordun, hadi.
Tamam.
5 kişiye aşık olabilirsin.
Biz sapık mıyız lan?
Ben kimseye aşık olamam. Benim hakkım yok.
Ha.
Ben hakkımı doldurdum. Bak hadi ya.
Sıfır mı?
Kanki ne haber? Bulmuşsun gölgeyi, yatıyorsun he. Vallahi hayat sana güzel. Ne dert var ne tasa var.
İçeride misin? Siktir git lan.
Oğlum manyak mısın amına? Blackburn veriyor kediye.
Sen Sağlık Bakanı mısın?
Hadi kanki biz gidiyoruz, kendine dikkat et. Keton biz şimdi geldik. Neyse ben içeride açarım.
Bana bir hediye.
Ama ne duruyor be zalim? Harbi duruyor ha. Beyefendi tanışabilir miyiz? Siz TikToker galiba.
Görüşürüz.
Can Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a çok şükür.
Kombin de Şener'i izliyorsunuz galiba.
Olabilir. Yakalı şey.
<laughs> Şimdi H&M'e girdik chat. Oğlum ben kendimi çekemiyorum. Heh. Şimdi H&M'e girdik de burası kar bölümü. Sanki bizim burada işimiz yok. Oğlum erkek nerede amına? He, erkek üst kattaymış. Can biz arabayla geldik ha. Bir sistem var, kafayı yersin. Ey Can Bey nasılsınız?
İyiyiz Allah'a çok şükür.
Biraz daha bağır da sesin gelsin.
İyiyiz Allah'a çok şükür. <laughs> Mikrofon yakıyor.
Kardeşim sen niye mikrofon almıyorsun ki?
Param yok.
Pahalı değil oğlum o kadar. 500 lira.
Pahalı bu oğlum. Onlar da almışsın almamışsın. 15 Pro Max 2 yeter. Şimdi bugün ben bir pantolon alacağım. Gri pantolon alasım var. Bir tane kombin var kafamda, onu yapacağım. Size video çekeceğim de kuzen. Crop da alırız. Şu crop güzelmiş. Şimdi aradığım renk bu da. Paça Suriye paça olmaması gerekiyor. O da biraz Suriye paça sanki.
Öyle tight gibi giyiyorlar ya tight.
Aha. Oğlum 1,5 milyar ne aman koyayım. Aman çok iyi.
Bu iyiymiş mesela.
Loose fit. Güzel. 29-32. Benim bedenim ne ki amına bilmiyorum ki.
29-32.
Emin misin?
Evet.
Sanki oldu. Bu sanki güzel gibi biraz.
Gider.
Tabi fiyat ne dayı, Belçika'da 1300 çıktık buradan. Burayı terk ettik. Çok seri bir şekilde terk etmemiz gerekti çünkü pantolona 1,5 milyar verecek kadar daha kazanmıyorum. Sen kazanıyor musun 1,5 milyar?
Aslında bir şeyler
Abi sosyal medyadan kazanmıyoruz. Onu diğer türlü ben de kazanıyorum da. Şimdi burada bir anda kaldıramam değil mi telefonu? Kaldıramazsın de bana. Kaldıramazsın de bana ya.
Kaldır kaldırırsın.
Kaldıramazsın de mezarda.
Kaldırmaz. Şuna bir bak. Şuna bir bak.
Çeto. Ya neye bak kardeşim, ne var ya?
Şuna bir bak. Çek çek. Mükemmel bir şey.
Şu an Bershka'yı arıyoruz. Skinny jeansler her tarafta. Pull&Bear'a bir girsek mi?
Bu bir ama.
Biz burada bedavaya pantolon almıştık ya, belki vardır yine.
Yok ben geçen baktım.
Kanka biz geçen gün geldik buraya 350 liraya pantolon aldık.
Tatile giderken giyeceksin.
TikTokçu gömlek.
Senin üstündekine benziyor ha. Ama şu harbi iyiymiş.
Antalya.
Şu yarım pantolona da 1150 lira para vermem.
Şu gömlekler var ya. Ütü yapmıyorsun bunları. Böyle modeli böyle.
Kendiliğinden kırışık zaten.
Bak bunu alacaksın ama giymeyeceksin.
Saçma. Ne yapacaksın?
Burana böyle koyacaksın. Buradan.
Sen çok biliyorsun amına. <laughs> Bence aynı hızla çıkalım. Bershka'da bir tane beğendiğim pantolon var. Olmazsa H&M'dekine bakarız. Ne dedin ya? Haklısın. Seksi bakış at bakayım bana.
Of erkek ya.
Bershka solda. Sol.
Ne sonu lan sağ.
Burası sağ mı? Geri zekalı. Arkadaşlar şimdi biz malzemelerimizi seçtik. Aa, sana üst seçmedik. Bir de bir tane üst ayarlayıp kabine geçiyoruz. Arkadaşlar bu parça bunun için yapılmış. Abi gerçekten mükemmel. Aynadan gözüküyor. Saklanıyor amına koyayım. Oğlum ayıp bir şey yapmıyorum lan, video çekiyorum.
Evet.
Sen bir sapık mısın? Bilmiyorum.
Çok ayıp oğlum. Bana bak.
Oğlum ne oldu?
Vallahi ayıp.
Lan ne oldu bakayım? <laughs> Sanki hala çıplak olmuş. Çık, harbi merak ettim.
Bak.
Feci bir şey olmuş.
Ama ayakkabılar giymemişsin.
Ayakkabıdan değil mi?
Benim telefon çalıyor.
Ayakkabıları giymezse olmaz.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Bir şey olmaz.
Dur bir daha.
Kim arıyor oğlum ya? Ne koyacağım şimdi?
Baksana.
Alo. Çekimdeyiz, çabuk söyle.
Ne diye?
Arasın beni diyor. Delikanlı gibi. Pantolon nasıl?
Güzel oldu ha. Feci bir şey oldu.
Bence çok iyi bak. Kombin mükemmel.
Bakayım.
Kombin harbiden. Pantolonun kalıbı da çok iyi. Ama üstte çok kararsız kaldım. Yani bunun yerine
Üstüm bir küçük beden olmaz mı?
bir küçük bedenine gerek yok. Bu okey de.
Kaç kilo?
Can Bey'e bakalım. Ben okey. Sen hala utanıyor musun oğlum? Bence delikanlı gibi bir konuşalım.
Çok iyi olmuş, çok iyi.
Ya <laughs> gözlükleri de getir. Aynadan bakalım. Bence harbi oldu bu arada. Benimki nasıl oldu?
Mahalle çok güzel.
10 üzerinden bir puan verir misin?
7.
7 mi? Ne bozdu mesela?
7.
Bu mu bozdu?
Yeşil bu.
Yeşil nerede lan?
Yeşil ne alaka böyle?
Üstü.
Yeşil var.
Ha, ben bunu gri diye görüyorum. O yüzden bana 10'da 10 mesela.
Nasıl bir
Ben en körüyüm.
<laughs> Bu ne?
O da kırmızı, o kadar da değil.
Yani ben anlamam demem.
Ben seninkine bu arada bak delikanlı gibi.
Bak delikanlı.
Şakasız. 4.5'tan 5.
Bak pantolon güzelmiş bu arada. Kalıbı falan okey.
Pantolon harbiden güzelmiş lan.
Pantolon güzel. Üstüne bir beyaz olursa oturur vallahi.
Ama giyilmez yani bununla.
Mahalleye sokmam.
Bununla harbi özel bir şey olacak ki.
Bununla Gebze'ye inemezsin mesela. Yani Gebze'ye inersen baldıra iki tane yersin.
Patlatırlar sizi.
Oğlum ağzıma girme şu kamerayla.
Beraber
Siktir git şuraya.
Neye almam gerekiyor?
O zaman ne yapalım biliyor musun? Aklıma bir şey geldi. Bizim Instagram'da kanalımız var. Biliyorsunuz belki katılanlar vardır. Ben bunu kanala atayım. Altındakini alacağım zaten. Pantolonu alacağım zaten. Ondan yana sıkıntı yok. Ama üstünde çok kararsız kaldım. Bunu ben bir kanala sorayım bakayım. Onlar al derse alayım. Mantıklı.
Öyle yap.
Kap. Evet Ceto, şimdi bunu aldık. Bu ne diye sorarsanız pantolon. Pantolonu aldım. Diğerini kanala sordum. Kanaldan daha cevap gelmedi. Bir saat geçsin, bir saat sonra biz bir yemek yiyeceğiz şimdi birazdan. Yemekten sonra son bir sonuçlara bakarız. Ona göre artık alıp ya da almamak size kalmış. Dediğim gibi böyle şeyler için kanala gelmeyi unutmayın. Bu sesten de ne benim sesim duyuluyordur ya. Arkadaşlar ananı. Şimdi biz dolandık dolandık dolandık. Şu an sesim geliyor mu? Geliyordur. Şimdi biz dolandık dolandık dolandık. En son dedik ki dürümle yiyelim. Dürümleden İnanç kardeşim bir tane kız beğendi. Gitti sipariş verdi. <laughs> İlle de o kasiyer olsun dedi. Ben de dedim kıramadım. Eyvallah dedim, oradan aldım. Dürümle aldık. Şimdi Can'ı bekliyoruz. Can bizden sonra verdi. Onunki daha çıkmadı. Hatta dur bak onu bir çekeyim. Can Bey orada. El sallıyor. Oğlum senin kolan nerede? Orada abi. Telefonun arkasında kolayı görmedim.
İşte geliyor özel harekat.
Aa Can Bey de geldi. Biz de seni bekliyorduk. Dedik ki tek başımıza yemeyelim. Anca beraber kanca beraber. Cansın. Adam çiçekle ilişkiye girdi ama. <laughs> Buraya kadar izledin kardeşim benim. İyi güzel hoşsun. Canımın başımın tacısın. Ama şu alttan bir like at. Bir yorumunu at. Devamı gelsin mi? Gelmesin mi?
Beğeni atıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone
Can Bey'i dinlediniz. Ha bir de abone olmayı unutmayın. Çok önemli. 2K olacağız. 2000 abone özel size benden su. Kaçıyorum ben. Allah'a emanet. Arkadaşlar şimdi yemeğimizi yedik. Tekrar bir hava almaya çıktık. İnanç Bey o SS'i bir açar mısınız? Kanaldaki son duruma bir bakacağız. Arkadaşlar gözüküyor mu bilmiyorum. Şu anda soru sormuşum. 484 kişi al demiş. 125 kişi alma demiş. Ama ben pek içime sinmediği için onu almamayı düşünüyorum. Hakkınızı helal edin.
Helal etmeyem. Edenin arvadını etmeyem.
Çünkü niye diye sorarsanız eğer onun fiyatı 1120 lira baba. Ben onun yerine alırım iki tane polo yakamı. Keyfime bakarım. Ben ona o kadar para vermem. Zaten çok da beğenmemiştim. Sadece kombin olsun diye bakmıştım. O yüzden hakkınızı helal etmenizi istiyorum. Affınıza sığınaraktan sizleri öpüyorum. Arkadaşlar şimdi biz AVM'den çıktık. Can Bey, İnanç Bey.
Gidiyoruz bir yere ama konu
Şimdi bizim Tofaş'ın yanına gidiyoruz. Aha bak. Zalim ne duruyor orada bak. Şuradan bir karşıya geçelim ölmeden. Arkadaşlar ben şimdi geldim. Sahilde oturuyorum ama çekmeyi unuttum biraz, kusura bakmayın. Gün batımı şöyle size çekeyim. Sizle beraber bir romantik anlar yaşayalım. Siz de bu sırada bir videoyu beğenirseniz çok müteşekkir olurum. Cansınız. Başımın tacısınız. İnanç Bey nasılsınız?
Çok iyi.
Bugünü bana değerlendirir misin? Delikanlıyım.
Bugün bayağı verimli geçirdik aslında. Ben niye kendime bakıyorum? Şuraya bakmam lazım.
Evet. Tam olarak buraya bakacağız.
Aslında verimli geçti bugün. Bir park burada sıkıntı oluyor. Park bulamadık.
Evet bu arada biz nereden baksan biz bir saat falan yer aradık değil mi?
Yetkililer
1,5 saat falan.
Dragos'tayız.
1,5 saat falan yer aradık. Şu an Kartal Dragos'tayız. Oturuyoruz böyle.
Kartal içinden Dragos.
Çekirdek kola şekli şemali. Burada manzarayı izliyoruz. 3 tane erkek oturduk manzara izliyoruz ama. Neyse dediğim gibi burada oturduk. Akşam oldu. Gün bitti artık.
Güzel bir ortam.
Buraya kadardı. Yani gün en son İnanç günümüzü puanlıyordu.
Bugüne vereceğim puan 10'da 9 bayağı iyiydi yani.
Değil mi?
Sevdim ben bu.
Can Bey sizden görüşürüz alalım.
10'da 10 harbi sardı bugün. Yani bayağı iyiydi. Eğlenceliydi. Şu anda böyle bu manzarayla oturuyoruz. Çok güzel. Sarıyor. Kola çekirdek sardı. Siz de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çok güzel oluyor böyle hava.
Abone abone. Abone de olsunlar mı?
Abone olun arkadaşlar. Zaten 2000'e az kaldı. 2000'ini geçeceğiz inşallah. Milyonlara çıkmamız lazım. İnşallah olacağız. Beğenip yorum yapıp yorumlarda siz 10'da kaç veriyorsunuz bugüne belirtmeyi unutmayın arkadaşlar.
Ha arkadaşlar ben size şey söyleyeceğim. Bu zamana kadar daha önce hiç vlog çekmemiştim. Bu ilk vlog deneyimim. Bir kere çekmeye çalıştım da olmadı.
Ha, olmadı.
Yalan oldu.
Olmadı.
Unuttuk vlog çekmeyi. <laughs> Neyse eğer siz beğendiyseniz yorumlarda belirtin. Bunun ben daha fazlasını çekerim böyle. Biz geliyoruz bunları her gün yaptığımız şeyler. Her hafta sonu her boş olduğumuzda yaptığımız şeyler.
Haftada 2-3 gün yapıyoruz bunu.
Yani ben bunu size çekerim.
Yani beğendiyseniz like.
Evet. Şimdilik bu şekildeyiz. Birazdan da giderken çekerim. Zaten saat kaç oldu? Benim saatim çalışmıyor.
Saat 8.30.
Önerdikleri başka bir şey varsa onu da yazsınlar, ilgini çekeriz onu.
Saat 8.30'muş. Şimdilik bu kadar da diyeceklerim. Dediğim gibi şu anda manzara iş oğlum, manzara harbiden mükemmel. Size ben bir manzarayı çekeyim dur. Manzara harbiden mükemmel. Biz neredeyiz şu an? Dragos'tayız değil mi?
Dragos.
Dragos sahil. Yani İstanbul'da olanlar akşamüstü buraya gelmesi gerekiyor.
Acilen gel.
Gerekmekte zorunlu. Harbi çok iyi.
Bu da benim.
Bu da benim manzaram.
<laughs>
<laughs> Allah'a emanetsiniz. Birazdan yine açarım. Biz artık muhabbet edelim de salın biz. Arkadaşlar gece oldu ama. <laughs> Gözükmüyor lan. Şu anda halimiz keyfimiz yerinde. Birazdan kalkacağız. İnanç kardeşimin çişi gelmiş. İlle de tuvalet, ille de tuvalet. Tek başına gidemiyormuş. Birazdan kalkacağız gideceğiz.
Evet Can Bey, sizin için son durak arkadaşlar, şu an Marmara Yunus durağına geldik. Can Bey'in son durağı. Can Bey biraz karşıda oturuyor.
Arkadaşlar ben kaçıyorum.
Son bir şey, son bir sözlerinizi alalım.
Allah'ınıza emanet olun arkadaşlar. Bu YouTube videolarını beğenmeyi unutmayın. Hedefimiz 1 milyon. Seviyorum sizi, seviliyorsunuz arkadaşlar.
Hadi Allah'a emanetsin. Kendine dikkat et.
Dikkat edin. Bir şey olursa.
Eve geçince bana yaz.
<laughs> Görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet. Gitme. Sana muhtacım. <laughs> Evet Çeto. Şimdi nevalemizle beraber Gebze'ye doğru yolculuğumuz başlar. Yaklaşık bir yarım saat yolumuz var. Şu ışığı yaksana üst taraftan. Dediğim gibi yaklaşık 45 dakikalık falan değil mi?
Aynen.
45 dakikalık falan bir yolumuz var. Bilmiyorum, belki Tuzla'ya uğrarım. Bakayım. Duruma göre zaten tekrar açarım, size haberdar ederim. Kendinize dikkat edin. Hadi Allah'a emanet. Arkadaşlar şimdi çay ocağına geldik. Tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer Kürkçü dükkanıymış. Bizim de burası Kürkçü dükkanı.
Çek.
Gebze'de oturanlar varsa eğer Akses Sapağı'nda kredinin karşısı çay
Şöyle.
Değil.
ocağımız mevcuttur.
Sponsor tabii ki de değil.
Bizimdir.
Keşke olsa.
Şener'in selamı var derseniz hiçbir şey olmaz. İndirim indirim beklemeyin. Bindirim bile olabilir. Neyse dediğim gibi bugünlük bu kadardı. Yeter de artık, biz de yorulduk. Saat oldu 11. Biz saat 12'de yola çıktık değil mi? 12'de yola çıktık.
Ya.
Saat oldu 11. Biz yaklaşık 11 saattir dışarıdayız ve hep de bir araba içinde, hep bir telaş içinde olduğum için yorulduk. Yarın da işe gideceğim. Şu çayımı içer kalkar giderim. Bugünlük bu kadardı. Dediğim gibi videonun ortasında da eğer bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ki buraya kadar da izlediyseniz hala da abone değilseniz YT'nin yaptığın ayıp. Bir abone ol.
Ayıptır.
O kırmızı tuşa bas.
Çok büyük ayıp.
O bir gri olsun. Gri olursa bizim olur. Kırmızı olursa bizden değilsin. Like atmayı da unutmazsın. Beğenmediysen de dislike at ki ben anlayayım. Diyeyim ki bunlar vlogu beğenmemiş. Neyi değiştirebilirim? Ya da vlog çekmeyeyim hesabına. Sizleri seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hadi Allah'a emanet.